Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle hiç bilmeyeceğiniz bir şey yapacağım. Eğer bunları bilene kardeşimi ilan ediyorum. Kirby oyunu abi. Bugün sizinle eskilerin oyunu olan Kirby'yi tanıtacağım arkadaşlar. Umarım bu videomu beğenirsiniz. Şimdi şöyle oyunumuza giriş yapalım. Hop, tamam. Şimdi arkadaşlar bu oyunu gerçekten çok güzel ve şöyle zaten biliyorsunuzdur Kirby'nin olayı. Neyse, ben size bu oyunu anlatayım. Bu oyunda arkadaşlar her zamanki olduğu gibi tabii ki de Nintendo'nun yapacağı şekilde Nintendo kaçırılan prensesleri almayı çok seviyor abi. O yüzden yine bizim bir prensesimiz var ve onu almaya çalışıyoruz. Tabii ki de karşımızda yaratıklar olacak. Oyunda abi acayip güçlü bosslar var. Yani ikincisi kolay da böyle bomba bomba atıyor zaten. Onun olayını anlamak kolay. Şimdi bak. Kirby'nin şöyle bir olayı daha var. Biliyorsunuzdur. Şimdi o yediğim şeyin gücündeyim abi. Eğer gücün geri gitmesini istiyorsan bir canımın yanması lazım. Şimdi altta görüyorsunuzdur zaten daha yeni başladım. Hop, geber. Abi Kirby acayip iyi ya. Neyse, ben bunu size nasıl indireceğinizi de sonra göstereceğim. Merak etmeyin yani. O da bizden olsun arkadaşlar. Biraz şöyle ben oynayayım. Bir lan. Bir 9 dakika olsun. Sonradan zaten ben bu oyunu nasıl indirileceğini göstereceğim. Bak şuna benzeyen bir boss var arkadaşlar. Bu havadayken bomba atıyor abi. Neyse şu an şey yapmayayım. Havadayken bomba atıyor. Onu çekiyorsunuz ve geri püskürtüyorsunuz. Şu da sizin canınızı dolduracaktır herhalde. Evet. Hop. Oh yeah. Oyunun ayarlarına alışmanız biraz uzun sürebilir. Ama şu an birinci bölüme geçtik mesela. Çok kolaydı. İkinci bölümü de geçeceğiz. Havalı bir şekilde bayrağı koyuyorum. Şöyle istiyorsanız siz şuraya gelip burada şeyler var arkadaşlar. Küçük şeyler. Buradan puan kazanıyorsunuz. Acayip güzel şekilde. Şu an yukarıda gördüğünüz alet. Hani arkadaşlar, hani paranızı harcayan canavar makineleri vardır yani. Bak bu o işte ya. Bak gördün mü? Bunda da yapamıyorum. Oyunda da yapamıyorum. Allah'ın belası. Lan.
Şu 6 dakika. Arkadaşlar oyunu siz baştan sevmişsinizdir herhalde zaten. İkinci bölümü göstermeme gerek yok çünkü çok uzun. Neyse. Şimdi ben bunun indirmesine geçeyim. Şimdi şöyle çıkalım. Abi. Gördüğünüz gibi bu oyunların hiçbiri güzel değil. Maalesef ki. Yapacak bir şey yok yani. Şimdi Play Store'a geliyorsunuz. Tamam mı? Buraya geliyorsunuz. Buraya yazıyorsunuz ki Super Mario. Evet. Yazdınız mı? Şimdi Super Mario bak. En alt şu Super Mario Luma arkada Guides. Buna giriyorsunuz. Bunu indiriyorsunuz. Bunu açtıktan sonra Start Game diyorsunuz abi, tamam mı? Tabii ki de bu çıkmayacak. Sonra şimdi buradan isterseniz Super Mario Bros, Super Mario Bros 2, Super Mario Bros 3, bunların hepsini siz biliyor musunuz bilmiyorum ama abi Borman'ından tut ta şeyine kadar var. Tom ve Jerry'sine kadar var abi. Görüyor musunuz şu Tom ve Jerry'yi? Arkadaşlar buradan merak ettiğiniz oyunlar varsa bana sorabilirsiniz. Ben bu oyunları çekeceğim. Umarım beğenirsiniz. Zaten bu oyunları bilmeyen yoktur ama siz eğer oynamamı istiyorsanız ve ne durumlara düşeceğimi görmek istiyorsanız yorumlara bunu yazabilirsiniz. Ve bunu beğeni atarak da gösterebilirsiniz. Yani bir 2 4 falan bir like gelirse, beğeni gelirse yani ben bunun Kirby çekerim. Super Mario 1'inden tut Super Mario 3'üne kadar oynamaya çalışırım yani. Her şey yapmaya çalışırım sizin için. Abi bak şurada Pocket diye bir oyun da var bak. Abi acayip oyun var ya. Yani arkadaşlar bu çok yerde kaplamıyor bak. Bak şimdi. Çıkıp göstereyim size. Neredeydi? Oh. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yani pek bir şey de yok. Yani çok kolay indirip oynayabilirsiniz. Çok fazla da yer kaplamaz telefonunuzda. Neyse. Benden bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere.